Allah apartman gitti.
Yaşadığımız deprem felaketlerinin ardından devletimizin imkanlarını seferber ederek tüm gücümüzle çalışarak vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarını karşıladık ve yaşam koşullarını hızla normalleştirdik. Deprem mağduru ailelerimizin konutlarını rekor sürede teslim ettik ve etmeye de devam ediyoruz.
iki bin on dokuzda bir deprem yaşadık. Çok şükür devletimiz yanımızdaydı.
Yıkıldıktan sonra bu TOKİ'ler hemen faaliyete geçti zaten.
Biz burada devletimizin gücünü bir kez daha gördük.
TOKİ konutlarımızın içerisinde gayet güzel yaşam sürmekte, devam etmektedir.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bir milyonuncu TOKİ anahtarını yıllardır yaptığımız gibi dar gelirli vatandaşlarımıza teslim ediyoruz. TOKİ hep inşa etsin. Çünkü yüzünüzdeki mutluluk her şeye değer.